Daha önce izledim. Siz bilmiyorsanız bilgisayar nasıl kapanılır onunla ilgili video yapmış. Meraklısına. Bilgisayar nasıl kapanır? Çoğunuz bilmiyor büyük ihtimalle. Güzel video. Şakalandık oğlum. Şaka, böyle şakalarlar adam işte.
Sonunda asgari maaşıyla seni ve aileni geçindirmeye çalışan babanı on beş bin liralık oyuncu bilgisayarı almaya ikna ettin. Oyunlar oynuyorsun, ders çalışıyorsun ve interneti faydalı şeyler için kullanıyorsun. Aa, zamana bak, uyku vakti gelmiş. Bilgisayarı kapatman lazım ama nasıl yapacağını bilmiyorsun.
Not aldın mı? Nasıl yapacağım?
Merhaba, ben Gökhan Cigolite ve gereksiz çözümlerin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilgisayar nasıl kapatılır? Bilgisayarlar hayatımıza giren en iyi şeylerden biri. Ama başlangıcı olan her şey gibi bunun da bir sonu olması lazım. Tıpkı fani hayat gibi. İlk yöntemimiz en bilindik olan başlat menüsünden bilgisayarı kapat seçeneği. Kullanıcıların yüzde yetmişi bu şekilde bilgisayarlarını kapatıyor.
Böyle kapanıyor mu lan bilgisayar?
İkinci yöntem bilgisayarı başkasına kapatmak. Bu yolu çoğu tembel insan tercih ediyor.
Hani? Makarna sade olsun demiştim ben. Psikolojik bilgi bunlar.
Üçüncü yöntem bilgisayar kasasındaki güç tuşuna basmak. Çoğu hurafenin aksine bu yöntemin bilgisayarlara hiçbir zararı yoktur.
Evet, bunu görünce şaşırıyorsun biliyor musun chat? Bilgisayarın tuşuna bastınız mı hiç? Bir hemen bassana şimdi. Keriz oğlum bunlar. İkinci kez trollendiler. <laughs> Bastığın zaman gerçekten başlattan kapatmış gibi e, öyle bir mesaj gidiyor. Hani başlattan kapattığında kapanma ekranı çıkıyor. Aynısı çıkıyor. Evet.
Dördüncü yöntem, bilgisayarın güç kaynağının tuşunu kapatmak. Bu bazı pahalı güç kaynaklarında sorun teşkil etmese de bunu yapmanızı önermiyoruz. Beşinci yöntem, bilgisayarın bağlı olduğu fişi çekmek.
Ben hep anlattım ya size. Üçüncü sınıftayken bilgisayarı sürekli öyle kapatıyordum diye, hatırlıyor musunuz? Her gün öyle kapatıyordum. Hızlı çünkü. Hafta içleri bilgisayar oynamam yasaktı. Annem geldi anda koşup fişi çekiyordum cart diye. Ana sağ alıyorsun öyle. Bok oluyor. Bu mantıklı ama.
Altıncı yöntem, bilgisayarın olduğu odanın şalterini indirmek.
Abi bastım kapandı, geri geldim.
Hoş geldin Topsar. Böyle de adam ayırmış olduk I Q'ya göre. Çok iyi.
Yedinci yöntem, apartmanın sigorta kutusunu indirmek. Bunu yaparak sadece kendi evinin değil, tüm apartman
Bunu izlemelisin.
Ne ki o?
sakinlerinin bilgisayarını kapatabilirsiniz. Wow canına, tek taşta on kuş.
Sekizinci yöntem, elektrik aboneliğinizi iptal ettirmek. Eğer yedinci yöntem başkalarını mağdur ettiğiniz için sizi suçlu hissettiriyorsa bu yöntem tam sizin için. Dokuzuncu yöntem, trafoyu sabotaj edin. Tek yapmanız gereken evcil hayvanınızı trafoya salıp mahallede, hatta şanslıysanız bütün yakınızdaki elektriği kesebilirsiniz. İşte bilgisayarınızı kapatmanın birden fazla yöntemi. Ben Gökhan Cigolite. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben size dedim. Her yayın bir bilgi demedim mi?
Üzere.
Emir'e öpüyorum. Like atın. Alt F dörtte bilgisayar kapanır mı? Kapanmaz oğlum. Eskiden kapanıyordu. Artık galiba Alt F dört basınca şey gelmiyor.
Abi ben trafoyu patlatıp kapatıyorum.
Abi ben bilgisayarı satıp kapatıyorum direkt. Bilgisayarı satıyorum. Niye bilgisayar o çoğu oyunu açmıyor sanıyorsunuz? Bu yeni olan. Bu, bu bugünkü, dünkü farklı. Satıyorum. Sonra dönen parayla başka bir hazır kasa alıyorum hemen. Böyle bir döngü var yani sürekli. Yes yes. Her gün yeni P C. Aynen öyle. Aynı özelliklerde bilgisayarda alıyorum ben. Hala kapanıyor. Alt F dörtte kapanıyor mu lan hala? Ben geçen bir ara denemişim. Equiler altı ay için teşekkür ederim. Zukachi. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.